حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله.
Rabbimiz Azze ve Celle bizlere, tüm insanlığa ve özellikle müminlere onları dirilten, onları harekete geçiren, kâr içerisine geçmesini sağlayan şu ayet-i kerimeyi indirmiştir. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Asra andolsun ki, yani dünya yaratıldığından beri kıyamete kadar olan süreç içerisindeki tüm zamana, insanların devirlerine, tüm asırlara andolsun ki, yemin olsun ki tüm insanlar hüsrandadır. Tüm insanlar zarardadır. Tüm insanlar hezimete uğramıştır. Ancak şu kimseler müstesnadır. Kâra geçen insanlar şunlardır ki, bir, o kimseler Allah'a iman edeceklerdir. İman etmekle kalmıyor, salih amel işleyeceklerdir. Hiç kimsenin menfaatini göz ardı etmeden, sadece Allah'ın rızasını düşünerek bir işlev yaptığında, bir amel işlediğinde, Ya Rabbi yalnız bunu senin için işliyorum düşüncesiyle yaparak, dünyevi bir şey elde etmek için değil, uhrevi bir şeyler elde edebilmenin niyetiyle hareket eden kimseler, işte bunlar kazanmıştır. Rabbimiz müminlerden sadece bunu da istemiyor. Kişi iman edecek, salih amel işleyecek, hakkı tavsiye edecek. Bir şeyi tavsiye edebilmek için kişinin o konu hakkında mahir olması gerekir. Hepimizin bildiği gibi bir kimse usta ise, profesörse, doktorsa bilmiş olduğu o mesleği, yeteneği çok iyi bilmesi lazım. İşlemesi lazım. Hüner göstermesi lazım. Bir mümin salih ameli işledikten sonra hakkı tavsiye edebilmesi için önce o hakkı yaşayabilmesi lazımdır. Hakkı yaşadıktan sonra hanımına, çoluk çocuğuna, arkadaşlarına, çalıştığı yerdeki arkadaşlarına, nerede bulunursa bulunsun o yerde güzeli, iyiyi, emri bil marufu anlatmakla yükümlüdür. İşte böyle müminler kâra geçen insanlardır. Böyle müminler asla zarar etmezler. Sonra bununla beraber hak için mücadele etmekle beraber sıkıntılara karşı göğüs germektir. Sabrı tavsiye etmektir. Sabrı tavsiye edebilmek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibidir. Başına bir sıkıntı geldiğinde Allah'a tevekkül eder. Azmeder, uğraşır, sıkıntılara göğüs gerirdi aleyhissalatü vesselam. Habbab bin Eret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelir. Ya Resulallah, bu kadar eziyet çekiyoruz, bu kadar sıkıntı çekiyoruz. Bu yardım ne zaman gelecek diye sorduğunda aleyhissalatü vesselam, ey Habbab, sizler çok acelecisiniz buyuruyor. Ne demektir bize anlatılmak istenen husus? Kişinin başına gelen imtihanlara karşı sabretmesidir. Salih amel işlerken sabredecek mümin. Hakkı tavsiye ederken sabredecek mümin. Kendisi yıllardır öğrendiği hususları bir anda anlatmayla annesine, babasına, eşine, çocuklarına bir anda onları yaşatamaz. Ama damla damla vermiş olduğu hak yolundaki mücadeleyle karşısındaki insanları yeşertebilir. Bundan dolayı mümin sabırla, metanetle, sıkıntılara karşı göğüs gererek Ya Rabbi senin için mücadele ediyorum, sabrımı arttır diyecektir. İşte bu müminler, bu insanlar hüsrana uğrayanların dışındadır. Bunlar zengin olanlar, kâr ehli olanlar, dünyada ve ahirette mutluluğu, hakkıyla mutluluğu, saadeti gören müminlerdir. Rabbimiz Azze ve Celle bizleri iman eden, salih amel işleyen, hakkı yaşayan ve yaşatan, sabrı yaşayan ve yaşatan kullarından eylesin.